Çin, uluslararası alanda da eleştiri toplayan tek çocuk politikasını değiştirmeyi tartışıyor. Halen her 10 Çinliden biri 65 yaşın üzerinde. Nüfusun giderek yaşlanması ve erkek kadın oranındaki dengesizlik Komünist Parti'yi 1970'lerden bugüne uygulanan bu politikayı yeniden masaya yatırmaya itti. Sun Yat-sen Üniversitesi'nden Profesör Wang Yun'a göre ekonomik göstergeler de bu değişimi zorluyor.
劳动年龄人口本身的老，
Çalışma hayatındakiler, göçmen işçiler de dahil olmak üzere yaşlanıyor.
有一个更普遍意义上的就业人口的，
Bu da ülkemizin ekonomik canlılığını etkileyecek bir gelişme.
所以这个的话可能会对我国经济
Doğum politikasını değiştirerek buna bir ölçüde etki edilebilir ve gelişme sağlanabilir.
可能会有一定程度上改善这种状况。
Çocuk sayısını aile başına tek çocukla sınırlandırma politikasında 2013 yılında da değişime gidilmiş ve kararlaştırılan esnekliklerle bazı şartları taşıyan ailelere ikinci çocuk izni verilmişti. İş gücü açığını gidermeyi amaçlayan serbestiyet kararının çıkması durumunda bu kez planlı şekilde yapılan yuva ya da okul gibi tesislerin yeterliliği sorgulanmaya başlayacak.